Herkese merhabalar. Yorumsal Şeyler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konum herkesin gün içerisinde defalarca kez yaptığı ama farkında olmadığı, artık bünyemize kadar işlemiş olan bir duygu, önyargıdan bahsedeceğim. Bunu hiç kimse diyemez ki ben yapmıyorum, ben önyargılı bir insan değilim. Herkes gün içerisinde anlamadan veya istemeden defalarca kez yapıyor. Şöyle ki, geçenlerde internette dolaşırken bir videoya denk geldim. Bu videoda bir amca, sokakta insan tartarak geçimini sağlayan bir amca bir muhabirle röportaj yapıyor. Röportajda şu.
Cebeli Tarık Boğazı nerededir?
Fas'la İspanya'nın arada, Afrika ile Avrupa'nın arasında. otuz kilometre enliliğindedir. En dar yeri otuz kilometre.
Baktın mı abim internetten?
Ben haritada dünyanın her yerini biliyorum haritadan.
Gerçekten mi diyorsun?
Vallahi. Çok, ben ta ilkokuldan beri harita inceliyorum hep.
Nereden biliyoruz abim? Dur bir tane soru soralım o zaman abim. Süveyş kanalı nerededir abim?
Mısır, Mısır'ın içinden geçer. Ha.
Türkiye'nin sınır komşuları.
İran, Ermenistan, Azerbaycan, I- Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Evet. Dünyanın en büyük ülkesi.
Toprak bağımından Sovyetler Birliği, Rusya.
Evet.
Nüfus bağımından Çin Halk Cumhuriyeti. Türkiye'nin yüz ölçümü beş yüz on dört bin dört yüz on bir.
Evet.
Vay be, bravo hakikaten.
Ne iş yapıyoruz abim?
Ben adam da artıyorum ya.
Muhabir ona Türkiye hakkında teknik bilgiler, fiziki bilgiler soruyor. İşte yüz ölçümü kaçtır? Hatta ve hatta şöyle bir durum var. Türkiye hakkında da değil. Cebeli Tarık'la ilgili bir soru soruyor. Cebeli Tarık nerededir? Cebeli Tarık Boğazı nerededir diye bir soru soruyor. Adam çatır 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 hepsine cevap veriyor. Yetmiyor. Cebeli Tarık'ın en dar noktasıyla en geniş noktasına kadar söylüyor. Ve muhabir şöyle soruyu soruyor. Sen bunları nereden biliyorsun? İşte ön yargı cümlesi burada başlıyor. Sen bunları nereden biliyorsun? Sanki bu bilgileri onun bilme hakkı yokmuş gibi. Sen bunları nereden biliyorsun? Adam da o kadar böyle mahcup bir şekilde cevap veriyor ki sanki yaptığının çok ayıp bir şey olduğunu düşünüyor. Diyor ki ben küçüklüğümden beri harita incelerim. Adam Türkiye'nin sınır komşularını ezbere sayıyor. Türkiye'nin yüz ölçümünü söylüyor ve muhabir aklı sıra bunu ya bilerek yapsın ya istemeden yapsın. Sen bunları nereden biliyorsun gibi bir soru yöneltiyor. Yap bunu İlber Ortaylı'ya, yapamazsın. Çünkü onun bildiğini biliyorsun. İşte ön yargı tam olarak burada başlıyor. Bu adam artık hayatında ne yaşamışsa belki istediği gibi gitmedi hayat ve aldı onu bir sokakta insan tartan bir insan haline getirdi. Ama bu adama yeterli imkanlar verilseydi bu adam şu anda belki de Türkiye'nin en büyük coğrafyacısı olabilirdi. Belki dünyaya bile açılabilirdi. Ama işte ön yargı bizi Mahvediyor. Geçen gün yine bir videoda denk geldim. Bu videoda da bir genç görünüm bakımıyla sanki sanattan ve sanatçıdan uzakmış gibi gözüken bir genç kamerayı açmış şarkı söyleyecek. Ondan beklediğimiz şu, ben izlerken videoyu çok utandım. En fazla söyleyeceği bir arabesk şarkıdır ve sesi de ortalama bir sestir diye düşünürken adam şarkıya bir girdi.
Batık bir gemim aşk limanında, kader bu deyip de avutma beni.
Ben o videoyu izlediğime de böyle düşündüğüme de milyonlarca kez utandım. Kadife gibi bir ses ve dedim ki Savaş, bu dünyada sanki sen çok mu yeteneklisin de bu adamı bu şekilde düşünebiliyorsun? Bu adam nasıl ha, ortalama bir sese sahiptir diye düşünüyorsun. Adam kadife gibi bir sesle beni gerçekten utandırdı. Şimdi bu memlekette gerçekten bazı şeyler ya çok uç noktalarda yaşanıyor ya da hiç yaşanmıyor. Ön yargı diyoruz ya, bazı noktada da ön yargılar o kadar çok işe yarıyor ki. Geçen senelerde de Türkiye televizyonlarının resmi kurumu olan T R T'de bir program vardı. Programın ismini tam olarak bilmiyorum ama rahmetli Vatan Şaşmaz sunuyordu. Bilim projelerini bir jürinin karşısına çıkartıyorsun. Jüri bunları puanlıyor ve gerekli sanırım finansman sağlıyor. Üç tane yarışmacı var. Bir tane amca, bir tane hanımefendi, bir tane de genç bir çocuk. Bunlar üçü finale kalmışlar. Yani artık jürinin karar verdiği şekilde bunlar finale yükselecek. Birinci finalistimiz bir genç demiştim. Bu genç fizik tedavide kullanabilecek, insanları rahat ettirebilecek bir robot mekanizması geliştirmiş. Ayağı kendi kendine hareket ettiren. İkinci olan hanımefendi, ikinci olan hanımefendi organik hoşaf üretmiş. Üçüncü abi çok hatırlamıyorum. Jüri artık kimlerden seçildiyse genç o kadar güzel anlatıyor ki sunumunu. İşte şöyle yaparsak böyle olur, böyle yaparsak mekanizmayı daha hafifleştirdik ve rahmetli Vatan Şaşmaz da portable hale getirdik diyen gence lütfen Türkçe konuşalım diye bir uyarıda bulunuyor. Sanki oradaki tek sorun Türkçe konuşmamakmış gibi. Ve genç hemen düzeltiyor, daha kullanışlı hale getirdik, taşınabilir hale getirdik diyor ve sunumunu anlatıyor. Sunumda şu: fizik tedavide kullanılabilecek olan bir robot, ayağa, ayağa geçirilen bir robot mekanizma, robotik mekanizma ayağı hareket ettiriyor. Bunu geliştirmiş çocuk. Jüri anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor ve jüri güzel, evet başarılı. Ve sıradaki hanımefendi geliyor, ben organik hoşaf ürettim. Bakın, sorun organik hoşaf üretmesi değil. Sorun organik hoşafın bilim projesinde yer alması ve bunu finalist yapıp birinci seçmeleri. Jüri kimlerden seçildiyse artık Kabzımallar Birliği'nden mi seçildi bu jüri? Hoşafı Çok seven bir topluluktan mı seçildi? O fizik projesini, pardon fizik tedavide kullanılacak robotu eleyip birinciyi hanımefendi yapıp organik hoşafı bu ülkede bilim projesi diye insanlara itelediler. Biz alışkınız itelenmeye gerçi. Ve sonra dediler ki bir de çıkıp Twitter'da yeni haliyle X'te e, gençler beyin göçü. O beyin göçecek tabi. Beyin ne yapacak buradan? Bu beyin gidecek. Çünkü burada değer görmüyor. Bu adam fizik tedavide çığır açacak belki bir buluşun başlangıcında sen tutup bunu organik hoşafla kıyaslıyorsun ve yetmiyor, organik hoşafı birinci yapıyorsun. Bu beyin göçecek. Başka şansı yok. Elin gevuru dediğimiz insanlar zekaya ve bilime o kadar önem veriyor ki sen kendi memleketinde bin beş yüz dolar gibi saçma salak bir rakamı uzay projesi için ayırıyorsun. Adamlar milyon dolarlarını uzay projesi için harcıyor, hibe ediyor. E sonra diyorsun ki e bu memlekette bilim gelişmiyor. Ya bilim gelişmeyecek bu memlekette. Ulan sen bir bilim laboratuvarı açıyorsun ve Cem Yılmaz'ı çağırıyorsun. Adam sonra size laf söyleyince Cem Yılmaz küstah oluyor. Adam bilim deney yapıyor o an açılış esnasında ufak bir deney gösterisi yapılacak. Deney gösterisini yapıyor ve dediği şey şu. İşte şu an bununla bunu karıştıracağız. İnşallah böyle bir sonuç olacak. Cem Yılmaz da diyor ki inşallah mı? İşte tam olarak bahsettiği konu bu. İnşallah mı? Yani kader kısmet. Bilimi bile kader kısmetle yapıyoruz biz. Ya adı üstünde bilim. Yani iki artı iki dört. Ben dinsiz biri değilim. Ama bilimde o cümleyi kurarsan senin güvenilirliğin kalmaz. Doğal olarak da sana güven kalmaz. Ve Cem Yılmaz bununla ilgili makara yapınca da sonra Cem Yılmaz küstah oluyor. Hayır. Hiç küstahça bir hareket değil. Sen bilim projesi yapıyorsan ona inşallah demezsin. Çünkü yaptığından eminsindir. Bilimin de olayı budur ya. Bu memlekette bir beyine, bir zekaya önem vermek bizim zorumuza gidiyor. Çünkü düşünen bir toplum istemiyor bu memleket. Düşünen bir toplum oluştuğu zaman onlara oy verilmeyeceğini de çok iyi biliyor bu memleket. Örneğin Kevin Mitnick, bu adam dünyanın en çok aranan hacker'ı. Zihnen, beynen o kadar ileride ki F B I'ın, C I A'nin gizli bilgilerini çalıyor. Şimdi diyeceksiniz ki yani ne var biz de yapıyoruz bunu. Biz yapmıyoruz bunu. Bu adamı devlet yakalıyor, bir yıl hapise sokuyor ve çıkartıyor. Çünkü diyor ki ben bu adamı öldüremem zihnen. Memleketinde zekaya ve zekalı insana hiçbir şekilde tahammül olmadığı gibi elin gevuru dediğimiz insanlar da zekayı ve zekalı insanı o kadar çok savunuyor ve o kadar çok destekliyor ki insanın Amerika'ya taşınası geliyor. Benim de şahsen Amerika'ya taşınasım geliyor ama imkanım yok. Askerlik yaptığım yerde anlatılan bir hikaye. Bir genç on beş on altı yaşlarında çocuk ıslah evinde yatan bir genç. Ben de jandarma olarak yaptım. Bir cezaevinde askerlik yaptım. Bu genç Yunanistan'ın bilmem ne sitesini hackleyip cezaevine düşüyor ve gerçekten büyük bir infial yaratmış o arada Yunanistan'la Türkiye arasında. Tam olarak ismini bilmiyorum şu anda. Bana anlatıldığı kadarıyla bu çocuk ıslah evine düştükten sonra mahkemeye çıkartılıyor ve doksan yıl gibi saçma sapan bir ceza alıyor.
doksan yıl ve babası da diyor ki ben o parayı işte para cezasına dönerse ben o parayı vermem diyor ona. Ve çocuk öğreniyoruz ki bana anlatılan kadarıyla kendini asmış. Çok mu zordu bu çocuğu alıp devletin atıyorum siber güvenlik bölümüne atayıp bu çocuktan verim almak çok mu zordu? Ya da bu çocuk yakalanmasaydı sizin memleketinizde duracak mıydı? O da bir tartışılır bir konu. Çünkü elin gevuru dediğimiz insanlar bu beyni hemen kapacaktı. Kendi bünyesinde yetiştirecekti. Ona destekler sağlayacaktı. Ona finansörler sağlayacaktı. Ona okullar, eğitimler sağlayacaktı ve kendisi için kullanacaktı. Sen de diyecektin ki ondan sonra inşallah deneyimiz tutar. on beş on altı yaşında bir çocuğun ölümüne sebep olmak nasıl bir kafanın yapısı ben hala anlamış değilim. Bu benim askerlik yaptığım cezaevinde olmuş bir olay. Belki de bunun gibi yüzlerce vaka var. Ve bizde de nasıl oluyorsa bununla alakalı geçen gün internette şöyle bir yazı okudum. altmış yedi kuşağı niye öldürüldü? Darbeyle. Çünkü okuma yazma seviyesinin en yüksek olduğu dönemler altmış yedi yetmiş yılları arasındaymış ve o arada gençler inanılmaz parlak beyinlere sahipmiş. Sonra ne oldu? Birileri kulağımıza fıs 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 fıs, sen sağcısın, sen solcusun diye fısıldadı ve insanlar birbirlerini katletti. Doğal olarak altmış ve yetmiş yılındaki gençlerin, genç dimaların hepsi kendi kendini katletti. Biz bu toplum olarak bunlara çok açık bir ülkeyiz. Biz hemen infial yaratmada, hemen birbirimizi katletmede yarışan bir ülkeyiz. altmış ve yetmiş kuşağını öldürüp geriye bu embesil TikTokçuları bıraktık. Hani Instagram kapatıldı ve TikTok'ta şimdi yasaklanacakmış gibi bir iddialar vardı ya. Kadının bir tanesi Cumhurbaşkanım elini ayağını öpeyim acı alırız diye kitleye bıraktık biz bu memleketi. Neden? Çünkü biz parlak beyinleri suikastlerle, darbelerle ya da kazalarla yok ettik. O yüzden diyorum ki bu beyin göçecek gidecek buralardan. Umarım bu ülke bir şekilde refaha erişip artık bilime, sanata, sanatçıya destek verir. Yoksa biz Arap Yarımadası'nın kafasıyla gidersek bırakın ülkeyi, bizden ne köy olur ne de kasaba. Her neyse, toparlamak gerekirse ön yargı kötü bir şey, beyin göçü maalesef bu ülkenin kaçınılmaz bir gerçeği. Burada yaşam şansı bulamayan bütün zeki arkadaşlar maalesef ülkeden kaçıyor ve biz de bunu sadece eleştiriyoruz. Ama gerçi Sayın e, Cumhurbaşkanımız bir şey demişti. Bunların bilet paralarını verin gitsinler. Hadi başkanım yap bir güzellik bize. Verin bizim bilet paramızı gidelim. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.